İYİ Parti İzmir İl Teşkilatı'nda ilçe kongreleri devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Urla İlçe Kongresi yapıldı. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Musavvat Dervişoğlu kongreye katıldı ve yaptığı konuşmada e, İYİ Parti artık salonlara sığmaz hale geldi. Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi İzmir'de de salonlara sığmıyoruz dedi. Birlikte bir mücadeleye çıkmıştık o mücadelenin başında herkes bunlardan bir şey olmaz diyorlardı. Sizler gösterdiniz ki İyi Parti'den çok şey olacak. Ve Allah nasip ederse İyi Parti ilk seçimde tek başına iktidar olacak dedi. Urla'da yaptığı konuşmada iki aday yarıştı bu arada bunun da bilgisini verelim. Kongrede Urla İlçe Kongresi'nde ve Yüksel Bıyık 292 oyun 150'sini alarak tekrar ilçe başkanlığına seçildi efendim.